Kolay Arapça dersimize hoş geldiniz. Hareketsiz metin okuma çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugünkü okuyacağımız metnin ismi şu şekilde. Hep birlikte okumaya çalışalım. Türkçe'de kullanılan bir kelimedir bu. Zeka, yani burada Z harfinin harekesini atıyoruz. K'yı atmaya gerek yok, zaten çekiyor. Bir isim başta geldiği zaman ne oluyor? Her zaman harekesi merfu olduğu için o zeka-ü oluyor hemzede. Zeka-ü. Şimdi Arapçada iki isim yan yana gelirse diye bir dersimiz vardı. Önceki derslerden hatırlıyorsanız birincisi nekra, ikincisi marife olursa isim tamlaması muzaf muzafın ileyh olur demiştik. Burada zeka marife gelmiş, nekra gelmiş, el gurab ise marife olarak gelmiştir. Zeka nekradır, gurab ise marifedir. O zaman bu bir tamlama olacak. Zekaül, zekaül diye bağladık. Peki bu kelimeyi nasıl okuyacağız? Zekaül. Şimdi bu ra belli zaten. Bu esre olmak zorunda. Sadece şu gayının harekesini atmamız gerekiyor. Metni hiç tanımasak bile. Zekaül gurabi. Gurab demek karga demektir Arapçada. Gurab kelimesi Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Maide suresi 31. ayeti kerimede Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazreti Habil'i kardeşi Kabil katledince biliyorsunuz kardeşinin cenazesine ne yapacağını düşünürken Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Maide 31'de şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Febe'asallahu guraben. Bakınız. Febe'ase gönderdi. Allahu Allah guraben bir karga gönderdi buyuruyor. Demek ki gurab Kur'an-ı Kerim'de de geçmektedir ve karga anlamına gelmektedir. O zaman metnimizin başlığı karganın zekası oldu. Evet, başlıyoruz. Başta bir fiil geldi. Mazi fiillerde kuralımız neydi? Başı sonu fethalıdır. O zaman harekelemeye gerek yok. Orta harekeyi bilmiyoruz. Harekeledik. Ataşe. Ataşe ne demek? Ataşe susadı demektir. Susadı. Zaten bu kelime geçti yukarıda. Harekeyi hiç atmamıza gerek yok. Ataşe gurabın, bir karga susadı. Fiil fail. Bu kelime komple bir tabirdir. Bunu ezberlemeniz gerekiyor. Yevmen minel eyyami demek. Yevmen Mini harekelemiyoruz. Minel eyyami. Zaten minden dolayı mimi de harekelemeye gerek yok. Yevmen minel eyyami. Günlerden bir gün bir karga susadı. Ataşen şediden. Bakınız aynı fiilden mastar gelmiş. Buna mastar mutlak denilir. Ataşen, şunu harekeleyelim. Şediden de onun sıfatıdır. Aynı şekilde olduğu için harekelemeye gerek yok. Şu şekilde şediden. Günlerden bir gün bir karga şiddetli bir şekilde susuzluk hissetti, susadı. Yine bir fiil geliyor. Bu f takibiye içindir. F'nin bir anlamı yok. Behase. Bakınız. Fiilin başı sonu fethalı olmak zorunda. O zaman sadece ha'yı harekeliyoruz bilmediğimiz için. Behase, sonra bir harfi cer geliyor. Harfi ceri zaten biliyoruz. Bu harekelenmez. Behase an, aramak demek, araştırmak demek. Behase ile anı gördüğünüz anda bunu bilin. Behase an, araştırmaya başladı. Peki neyi? Andan sonra gelen neyse onu araştırıyor. Anil, bakınız. Anil, şimdi buraya hiç hareket etmeye gerek yok. Zaten bağladık anil diye. Bu mim yukarıya uzatmış ma oluyor. Olmak zorunda. Bu da andan dolayı esre olmak zorunda. Biz bu kelimeyi bilmesek bile okuyabiliriz. Anil ma'i. Ma su demek. Febahase anil ma'i, su aramaya başladı. Fi zaten harekelenmez. İçinde. Kül kelimesini hepiniz biliyorsunuz. Fi'den sonra geldiği için ne olmak zorunda? Fi külli olmak zorunda. Bunu da harekelemiyoruz. Bu da hepimizin çokça bildiği bir kelimedir. Mekan. Fi külli mekanin. Bu da bunda burada ne olmuş? Tamlama olduğu için bunu da hareket etmiyoruz. Buna da hareket etmiyoruz. Biz zorunlu yerlerde hareket edeceğiz. Ve ehiran, bakınız bu bilmediğimiz bir kelime olabilir. Harekeliyoruz. Sonunda demek. Fiil geldi. Başını sonunu zaten harekelemiyoruz. Şöyle yapalım. Vaka, vaki oldu. Gerçekleşti. Ney? Bakınız fail gelecek. Nazaruhu, onun bakışı. Vaka fiil olduğuna göre bu ne olmak zorunda? Ötre olmak zorunda. O zaman bunu harekelemiyorum. Faili ötre olduğunu bileceğiz. Vaka düştü. Nazaruhu, onun bakışı. Kimin? Yani hu nereye gidiyor? Bakın. Hu kargaya gidiyor. Harfi cer harekelemiyoruz. Ala, bunu bilmeyebiliriz. Kelimemiz cerratin.
Tin diye harekelemiyorum çünkü başında ala var zaten. Bir testiye, cerra testi demek. Bakışları bir testiye takıldı. Fi, bakın yine geldi. Bununla aynıdır. Geldi. Harekelemiyoruz. Fi mekanin. Bunu da biliyorsunuz. Karib, ba'id, ba'idin. Uzak bir yerdeki bir testiye bakışları takıldı. Harekelemiyoruz. Fe yine takibiye içindir. Bu fiildir. Ecvef fiildir. Kale gibi. O zaman ne olmak zorunda? Tara. Bunu da harekelemiyoruz. Fetara uçtu. Harfi cer bildiğimiz bir şey. Ne? İleyha ona uçtu. Ona. Yani ha nereye gidiyor? Cerraya gidiyor. Buraya gittiğini bilmezseniz mana veremezsiniz. Ve vaka'a aleyha. Yine geldi bakınız. Vaka'a. Vaka'a aleyha. Vaka'a aleyha demek onun üzerine kondu. Yani testiye doğru uçtu ve testinin üzerine kondu. Bu önceden geçen muzaaf bir fiildir. Şeddelidir. O zaman bunu da harekelemiyoruz. Ve medde uzattı. Med uzatmak demek biliyorsunuz. Medde. Neyi? Bir şeyini uzatıyor. Neyini uzatabilir? Mantıken düşünün. Bir karga neyini uzatabilir? Gagasını uzatır yani anlamını bilmesek bile. Minkar ra. Bakın şu önemli. Medde uzattı. Kim? Karga. Neyi uzattı? Şu son kelime bakınız. Bu mef'ul. Minkarahu. Kendi gagasını uzattı. Nereye? Bakınız harekeye gerek yok. Bu bildiğimiz bir kelime. İla onun içine diyecek. Yani testin neresine uzatabilir? Dahiliha. Bakınız iladan dolayı dahil son kelime nedir? Esredir. Dahiliha. İçine uzattı. Velakinnehu fakat o lakin lakinne çok kullanılan bir kelime. Bunu harekelemiyoruz. Tekrar bir fiil geldi. Fiilimizin başı sonu fethalı olmak zorunda. Bu çok kullanılan bir fiil zaten. Vecede fiili. Yine de ortasını harekeleyelim. Vecede buldu. Neyi buldu? Bakın bu geçti önceden. Bu neydi? Yukarıda geçmişti. O zaman tekrar harekelemiyoruz. Fiil kim burada? Fiil nedir? Vecede. Fail kim? Karga. Neyi buldu? O zaman suyu buldu. Elma e. Suyu buldu. Galilen nedir? Hal burada. Az olarak. Galilen çok bildiğimiz bir kelime. Suyu az olarak buldu. Nerede? Bakınız. Fi içinde harekelemiyoruz. Bunu bilemeyebiliriz. Karun dip demek. Fi ka'riha. Bakınız buradaki hareke alacak, irab alacak harf budur. Kar kelimesinin son harfi. Bu ha zamirdir. Ha onun dibinde. Bu ha nereye gidiyor peki? Bu ha cerratüne gidiyor. Yani testinin dibinde suyu az buldu.
Yine devam ediyor. Ve vecede, bunu harekelemiyoruz. Zaten geçti. Vecede buldu. Bakın kim buldu? Karga. Neyi buldu diyeceğimize göre bu ne olacak? Nefs diyeceğiz. Nefes diyemeyiz buna. Nefsehü, bakınız. İrab kelimemiz, harfimiz bu. Kendisini buldu. Kendisini buldu. La yestati'u. Bu bir ifadedir, ibaredir. Bunu öğrenin. İngilizce'deki can gibi ebilmek, abilmek anlamlarına gelir. La yestati'u en demek güç yetiremez buldu. Bunu bir kere kenarıya not edin. La yestati'u en güç yetiremez buldu. Neye? Enden sonra gelecek olan. Şeribe yeşrabu. En yeşrabe. Bakınız. Sonra ne yaptı? En, len, ke, izen hatırlayın. Fiili muzari nasbeden edatlarda. Ne yapamaz buldu? İçemez. Ebeden, ebediyen. Ebediyen yani bu suyu asla içemeyeceğini anladı. Ve harekelemiyoruz. Bunu harekelemiyoruz. Bildiğimiz bir fiildir. Çok kullanılan bir fiil. Celese, oturdu. Nasıl oturdu? Üzgün bir şekilde. Umutsuz, neyse bak mantıken çıkarıyor. Hazinen. Türkçe'de de kullanılır. Hazin. Hazinen. Üzüntülü bir şekilde oturdu. Şimdi ve ehaze normalde aldı demek ama bir fiille kullanılırsa başladı anlamında kullanılır. Ehaze bunu nasıl okuyacağız? Bunu harekeleyelim. Fekkere yüfekkiru. Düşünmeye başladı. Neyi düşünmeye başladı? Fi, bakın harekelemiyoruz. Şu ne olabilir? Türkçe'de de kullanılır. Türkçe'de hile, hile. Arapçada hile çözüm demek. Fi hiletin, bakın. Tin çıkacak olan kısım burası. İrab'da. Bir hile düşünmeye başladı. Şöyle ikili olsun. Nasıl bir hile? <clears throat> Sıfatı geliyor. Bakınız. Evsale yusilu. Tusilu. Bunu da harekeleyelim. Tusiluhu. Onu ulaştıracak. Onu ulaştıracak. Neye? İlel harekelemiyoruz zaten. İlel mai. İladan dolayı. Vel bakın bu bir fiildir. İftial babına girmiş. Vel tefetet. İltefete yönelmek demek. İltefete. Havlehu çevresine, çevresine döndü. Havlehu yani kendi çevresine. Fera'a bakınız. Fe takibiye içindir. Ra'a gördü. Çok kullanılan bir fiil. Ne gördü? Şunu bilmiyor olabiliriz. Hasan, Hasan demek Arapçada taş, çakıl demek. O da onun sıfatı. Zaten sıfatı harekelemeye gerek yok. Kesiraten. Şöyle yine de harekeleyelim. Çok taş gördü, çok çakıl gördü.
Fe ehaze aldı. Bakınız ehaze bildiğimiz bir fiil. Harekelemiyoruz. Ne aldı? Fiil, fail belli. Karga. Neyi aldı bakın? Hasa ten. Bir taş aldı. Ve onu el ga attı ha. El ga ha. Ga ile ha'yı harekelemeye gerek yok. Zaten çekiyor met. Onu attı. Bakın atan karga ha dediği de taşı atıyor. Nereye? Fil cerrati. Önceden geçmişti. Neyin içine? Harekelemiyorum ben bunu. Testinin içine. Sümme sonra elga bakınız yine aynı. Attı. Thaniyeten ikinci bir taş. İkinciyi. Ve saliseten ve rabiaten <clears throat> üçüncü, dördüncü arka arkaya attı. Ve herkese böylece, böylece, herkese böylece demek. Hatta yani inceye ınceye kadar gibi. Hatta irtefa veya nihayet yükseldi gibi de söyleyebiliriz. İrtefa, irtifa Türkçe'de de kullanılır. Yükseldi. Ne yükseldi? Bakın fiil. Ne yükseldi? Burada fail olacak. O zaman ma'yı nasıl hareket edeceğimiz belli. Ma'ı. Su yükseldi. İsteda en yine geçti bakın. Yukarıda da geçmişti. Bu muzariydi. Bu mazisi. İsteda en ebildi, abildi. Neye ebildi, abildi? En yeşrabe. İçebildi. Bakınız. Ve isteda en yeşrabe. İçebildi. Ve halasa, hallasa, yuhallisu olur. Şöyle harekeleyelim. Kurtardı. Kim kurtardı? Karga. Neyi? Bakınız neyi diyoruz? Nefsehu, kendini. Kendini kurtardı. Neyden? Harfi cer gelmiş. Minel, Türkçe'de de kullanılan bir kelime bu. Minel helaki. Helak olmaktan, ölmekten kurtulmuş oldu. Evet. Bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz.